EBA'ya giriş. Öğrencilerimizin EBA altyapısından faydalanabilmeleri için öncelikle EBA hesabı şifrelerini oluşturmaları gerekmektedir. Şifremizi almak için takip edeceğimiz adımlar şunlardır. Tarayıcının adres çubuğuna www.eba.gov.tr yazılır ve giriş yapılır. Açılan sayfada sağ üstteki öğrenci girişi butonu tıklanır. Daha önceden şifre oluşturmuşsak TC kimlik no ve şifre ile giriş yapılır. Şifre oluşturulmamışsa EBA hesabı oluştur linkinden şifre oluşturma penceresi açılır. Açılan pencerede güvenlik kodu, TC kimlik numarası, öğrenci okul numarası, nüfus cüzdanı seri numarası ya da cilt numarası ile form doldurulur. Giriş yapıldıktan sonra açılan pencerede şifre belirleme ekranında kullanmak istediği şifreyi belirler ve şifreyi unutması halinde şifre kurtarma e-postası veya veli cep telefonu numarası ile şifre oluşturma süreci tamamlanmış olur. Kişisel sayfanıza giriş yaptığınızda karşınıza gelen ekranda sol tarafta ana menüleri, üst tarafta derslere ait hücreleri, onun altında EBA kullanma sürelerinizi ve öğretmeniniz tarafından gönderilmiş olan çalışmalarınız ile ödevlerinizi görebilirsiniz. Sayfanın alt bölümünde ise bağlı olduğunuz gruplara ait paylaşımları göreceksiniz. Şifre unutulması durumunda EBA giriş penceresinde "Şifremi unuttum" butonu ile ilgili boşluklar doldurularak cep telefonuna ya da e-posta adresine tek kullanımlık şifre talebi gönderilir. Böylece eski şifre sıfırlanmış olur. Giriş yapıldıktan sonra açılan pencerede şifre belirleme ekranında kullanmak istediği şifreyi ve şifreyi unutması halinde şifre kurtarma posta adresi veya veli cep telefonu numarası ile şifre oluşturma süreci tamamlanmış olur. Sevgili öğrenciler, hepinize iyi bir dinlenme dönemi diliyoruz. Vaktinizi kitap okuyarak ve EBA'dan faydalanarak geçirmenizi tavsiye ediyoruz. İyi tatiller. Isparta İl Milli Eğitim Müdürlüğü.